Güzel ülkemin güzel insanları merhabalar. Biraz önce sevgili kızım, köpeğimiz Neşe Hanım'a korona ve Lyme aşıları yaptırdım. Tam 750 lira tuttu. Bir aşı sadece 450 lira. Tabii ki hayvanları seven buna katlanır. Evet diyeceksiniz. Ancak şunu sormak istiyorum. Bir emekli, bir asgari ücretle çalışan bir insan bunu nasıl yaptırabilir? Mümkün değil. Hani nerede hayvan sevgisi? Hani nerede gelişmişlik? Dolayısıyla biz 10 büyük ekonominin içine gireceğiz. Yok gayri safi milli hasıla şöyle, kişi başına düşen gelir şöyle. Biz gelişmiş ülkeyiz, ihracatımız şu olacak, bu olacak. Bunlar sadece laftan ibaret. Kendi aşı merkezlerimizi kurmamız lazım. Bu sadece bugün için değil ki. Biliyorsunuz bir pandemi oldu, korona oldu. Neler çekti dünya, değil mi? Ne paralar ödedik. Dolayısıyla kendi aşımızı kendimiz üretmeliyiz her türlü konuda. Bununla ilgili de tıp mensuplarına, sağlık mensuplarına işte böyle olur. İstihdam yaratacaksınız, o insanları kullanacaksınız. Para böyle kazanılır ve yurt dışına siz satacaksınız. Yurt dışından almayacaksınız. Yani gerçekten inanılmaz bir fiyat artışı. Yani diyorlar ya %70 enflasyon falan hikaye. Zaten bunu hep birlikte her zaman her an yaşıyoruz. Böyle olmadığını hep birlikte görüyoruz. Bir gün bunlar olacak Allah'ın izniyle. İnşallah hep birlikte başaracağız. Erdal Karasu 2023 yılı Cumhurbaşkanı adayı. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.